Şu andaki Neuralink sistemine baktığımızda düşünce korteksine, yani bizim beynimizde bilişsel düşünme bölgesi olarak bilinen bölgeye daha yerleştirilmedi. Daha bununla ilgili nasıl yapabileceği ve gelecekte bunu yapmak istediklerinden bahsediyorlar. Şu anda beyinde biz motor korteksinde bu beyin çipinin, beyin bilgisayar arayüzünün implante edildiğini, yerleştirildiğini görüyoruz ve bin elektrotla yerleştirilmiş durumda. Ve bu ne yapmasını sağlıyor? Şu anda yedi insana taktılar bu beyin bilgisayar arayüzü implantlarını, elektrotlarını ve katılımcılar bilgisayar imleçlerini ya da oyun konsollarını düşünce gücüyle, yoluyla kontrol etmeyi başardılar şu anda. Gelecekte yapmak istedikleri konuşma korteksine, konuşma bölgesine implant yerleştirmek istiyorlar ve böylelikle beyin sinyallerinden düşünülmüş kelimeleri doğrudan konuşmaya dönüştürmeyi hedefliyorlar. Ama sadece bununla da kalmayacaklar. Elektrot sayısını önümüzdeki sene iki bin yirmi altıda binden üç bine çıkarmak istiyorlar ve Blind Sight adını verdikleri körlük projesine başlayacaklar ve ilk katılımcıya yavaş yavaş yeni bir navigasyon yeteneği vermek istiyorlar. Günün sonunda hedefleri görmeyen, doğuştan görmeyen insanları bile görebilme yetilerini tekrardan kazandırmak. iki bin yirmi yedide bu elektrotların sayısını on bin kanala ulaştırmak istiyorlar. Elektrotlar arttıkça hakimiyet tabii artıyor.